Şu çatıyı onarma ve bakım işi hoşuma gitti. Hem beni o yaşadığım coşkulu ve mutlu anlarıma yeniden götürdü, hem de evle olan manevi bağı güçlendirdi. Manevi bağı diyorum çünkü insan yaşadığı yere bağlanmalı. Bağlanmak için de onunla güzel bir ilişki içinde olmalı. Ona emek vermeli, sevgi beslemeli. Önceleri Anadolu'da birçok evin damı toprakla sıvanırdı. Ve her yıl en az 2 defa üzerinden o toprağı sıkıştırmak için silindir şeklindeki loğ taşıyla geçilirdi ki kışın ve baharda dam akmasın tutsun diye. O kırmızı toprak samanla güzelce karıştırılır ve çıplak ayakla saatlerce, hatta iş çoksa günlerce çiğnenirdi ve buna bütün ev ahalisi katılırdı. Bu bir iş sonuçta ve beden çalışıyor, öyle değil mi? Çıplak ayakla elenmiş mis gibi toprağa ve samana günlerce dokunan bir ayak ve beden var sonuçta. Refleksiyoloji üzerine çalışan birçok bilim insanı ayaklarımızda vücudumuzdaki organları temsil eden 360 akupunktur noktası ve 7000 sinir ucu, 125.000 ter bezi bulunmaktadır diyor. Kırsalda uzun yaşayan atalarımızın yaşamını iyi incelemek lazım. Tam 3 yıl evvel bu zamanlarda aşağı yukarı yine evin üzerinde, çatısında bu yosunları diziyordum buraya. O taze kokular şimdiki gibiydi aynen. 3 yıl evvel bu zamanlar. Vay be, ne günlerdi. Aslında çok zor bir şey değil bu evi yapıyor olmak. Bazen insanlar diyor, şaşırıyorlar hatta. Bir adam tek başına dağda nasıl ev yapar? Ben onu soranlara da soruyorum. Özellikle bir tanesine denk gelmiştim ki kendisi Doğu Karadenizli. Ya abi nasıl yapıyorsun o evi dedi. <laughs> Siz nerelisiniz dedim. Ben Kaçkarlar'da bir yerlerdenim dedi. Neresinden? İşte anlattı neresi olduğunu. Sizin dedenizin evi hala duruyor mu? Evet duruyor. Onu kim yaptı? Düşündü şöyle bir. Dedem yaptı dedi. <laughs> Bakın sadece bir iki jenerasyon sonra insanların algıları bile değişti. Tabiata, kendi yeteneklerine olan güvenleri bile farklı yönde gelişti artık.
Onlar temel ihtiyaçlarını kendileri giderebilen, yani besin, iaşe ve ibati ihtiyaçlarını kendileri giderebilen insanlardı ve bu işi zevk alarak yapıyorlardı. Şimdi teknoloji gelişti, hayatımıza bir sürü şey girdi, hayatımız da değişti ve geliştiğimizi düşünüyoruz aslında. Bizden bir sürü şey alıp götürdü teknoloji ama geçmişten olan değerlerimizi şimdiki zaman içerisine koyabilirsek o zaman biz güçlü insanız demektir. Ne şimdi ne de geçmişte kalacağız. İkisini de birleştirip o değerlerle yaşamaya devam etmemiz gerekiyor aslında. Bu dağ evini yapıyor olmam arkasında, yapıyor olmamın arkasında bu vardı. Başka bir şey yoktu tabii ki. O insanı hissedebilmekti. Ve hissettiğim insanı da size aktarabilmek. Kuşlar da öyle diyor. Onlar da beni teyit ediyorlar. Evet diyor. İnsanlar vardı tabiatta. Biz onlarla beraber mutluyduk. Çok huzurluyduk. Onların yaptığı bahçelere biz gidip konardık diyor bülbüller. Viran olmuş yerleri terk ediyoruz diyorlar. Ne oldu sana ha? Yaralandın mı? Ha? Uçamıyor musun? Gel. Gel. Gel, onlar hareketli tabii. Gel. Gel. Güzel Yusufçuk. Oy oy oy. O iyice ağırlaşmış. Onun ömrü bitmek üzere. Gitti. Evin önündeki çamın üstüne kondu.